Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda CSS'te transition yani geçiş efektleri ile alakalı konuşacağız. Animasyona girişin aslında temel kısmı transition kısmı. Arayı doldurma yani geçiş efektleri CSS'te mevcut. Bunlarla alakalı özellikle şurada gördüğümüz örnek uygulamayı yapmaya çalışacağız. Öncelikle burada ne var? Mesela bunun üzerine geldim. 1, 2 ve 3 saniye sonra kendi kendine bir ara doldurma olayı gerçekleşmiş oluyor. Bundan çıktıktan sonra 3 saniye sonra tekrar kendi kendine eski haline geri dönüyor. Bu tamamen CSS'in transition ve hover olaylarıyla alakalı. Tabi sadece hover'da olmuyor bu. Birçok şeyle tetiklenebilir ama biz hover olayıyla tetiklemeye çalışacağız. Mesela bunun üzerine geldiğimizde büyümesi ve bunun animasyonlu bir şekilde gibi, yani arasını doldurur şekilde gelmesi yine transition'la alakalı. Bunun haricinde yazılara da aynı şekilde ne yapılabiliyor? Geçiş efektleri uygulanabiliyor. Sadece kutulara ya da resimlere ya da yazılara geçiş efektleri uygulanmıyor. Aklınıza gelebilecek her türlü elemente biz geçiş efekti uygulayabiliyoruz. Şimdi örnek uygulamamıza geçiş yapabiliriz. Evet. Şimdi öncelikle hemen Visual Studio kodumuzu açalım ve buradan bize kaynaklık edecek klasörü getirmeye çalışalım. Transition dedik, klasör seç dedim ve burada sadece bir resmim var. Bunu da tabi örnek uygulamada kullanmak üzere alıyorum. Index.html şeklinde yazdım ve html5 diyerek başlıyorum. Şimdi öncelikle şuraya hemen transition geçiş efektleri diyelim konu başlığımıza. Şimdi burada ne diyelim? Bir h1 tagı oluşturalım ve bunun içerisine transition tire geçiş efektleri dedik. Şimdi bunu hemen style'ımı dahili kullanıyorum. Yine style dedik. Style'ın içinde h1'e diyorum ki senin bir height değerin olsun. Kaç olsun? 100 piksel olsun. Width'in işte 400 400 piksel olsun diyor. Pardon, 4000 oldu bu. 400 piksel olsun. Ve ne yapalım? Padding top'tan 20 piksel verelim. Şimdi padding top'tan da 20 piksel verdikten sonra bir örnek uygulamamızı önce bir açalım. Gördüğünüz gibi 20 piksel verdi. Bunun tam ortaya gelmesi için kullandığımız komut aslında neydi? Margin 0 piksele auto'ydu. Hatırlayın. Evet, hemen denememizi yapalım. F12 tuşuna bastık. Burada tabi biz burada H1 tagının kaç piksele kaç piksel olduğunu belirttik. Fakat herhangi bir şekilde ne yapmadı? Oynama yapmadı. Burada nasıl bir şey kullanacağız? Text Align Center kullandığımızda Ctrl S diyelim. F12 tuşuna bastığımızda evet, bu şekilde tam olarak ne yapmış oldu? Ortaya almış oldu. Fakat yine de tam ortalı olarak görmüyorum. Bunu ne yapabiliriz? Width'ini 550 gibi bir değeri çektiğimizde evet, biraz daha ne yapmış oldu? Ortalı durmuş oldu. Şimdi buna tabi background color verirsek bazı stil özellikleri uygulamamız gerekiyor. Burada ne verebiliriz? Mesela işte coral verelim. Ve buna bir de border değeri verirsek, border ne diyelim, 3 piksel solid ve black şeklinde verdiğimizde bu şekilde daha düzgün duracaktır. Fakat bu yanlarını da aynı örnek uygulamada olduğu gibi border radius'larla daha hoş bir şekilde durmasını sağlayabiliriz. Buradan geldim. Border radius ne diyelim, burada 50 pikselde tutalım. Yani height'ın yarısı kadar tuttuğumuzda evet, transition geçiş efektleri bu şekilde görünecektir. Fakat burada padding top kısmını biraz daha 40 piksel civarında tuttuğumda, yani yukarıdan biraz daha ne yapabilirim? Genişlik yükseklik değerini bu şekilde ayarlayabilirim. Evet, transition kısmı bu şekilde. Şimdi buraya kutular yerleştireceğim ve bu kutunun değerlerine göre bazı uygulamalar yapacağız. İlk başta şuraya nokta, daha doğrusu önce bir ortalayalım. Hepsini ortalama yapabilmem için ortalama, bunların hepsini bir ortalama class'ının içine alacağım ve burada nokta kutu diye bir div oluşturdum. Ortalamasını sağlamam için ne yapacağız? Ortala dedikten sonra burada Width'ini mesela yukarıdakiyle aynısı şekilde yapabilirim. 550 piksel dedim. Height'ı çok da önemli değil ama burada da oluşturabilirsiniz. 800 piksel gibi biraz fazla bir değer verdim. Margin 0 piksele auto dediğim zaman aslında ben bu divin içerisinde 550'ye 800'lüğün içerisinde her şeyi ortalamış oluyorum. Ve tabi bu ortalamayı neye göre yapıyor? Herkesin kendi ekranına göre otomatik olarak left'ten ve right'tan auto vermiş oluyor. Burada nokta kutu diyorum ve bu kutuda şöyle bir özellik veriyorum. Diyorum ki senin height'ın 200 piksel, width'in de aynı şekilde 200 piksellik bir kare elde etmek istiyorum. Burada background color'ına da işte black vermiştik. Ctrl S dedim ve F12 tuşuyla baktığımda evet, gördüğünüz gibi siyah bir kutu oluştu fakat tam ortada değil. Bunun nedenine baktığımızda width'ini 550 pikselde tuttuk. 0 piksele auto dedik. Ortalama, ortalama, evet, ortala demişiz burada. Ortalamayı almamış arkadaşlar. Ortalama diyoruz. Evet, bu şekilde bir şey oluştu. H1'deyken hemen şuradayken margin bottom'ına ben bunun işte ne diyelim 10 piksel diyeyim ki biraz o arayı açalım. Daha hoş dursun. Evet. Bu şekilde bir şey yaptım. Şimdi ilk transition'ı asıl anlatacağımız yer burası olacak tüm özellikleriyle. Şimdi ben bunun üzerine geldiğimde bazı olayların değişmesini istiyorum. Üzerine geldiğimde dedim, dikkat ederseniz. Bunun için CSS kodumuz neydi? Nokta kutunun üzerine geldiğimde kutu hover olduğundaki durumundan bahsediyorum ben. Mesela ne yapabilirsiniz? İlk etapta arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Mesela ne olsun? İşte siyahtan chocolate'a dönsün. Böyle bir şey yaptığınızda Ctrl S dedik. F12'ye bastım. Geldim üstüne. Evet. Döndü. Bir sıkıntısı yok. Peki burada başka neler yapabiliriz? Border radius değeriyle oynayabiliriz. Bu border radius nedir? Yuvarlatılmış şekilde olması durumudur. Border radius ne diyelim buna? Kutuda 200 pikseldi. Border radius değeri de 100 piksel olarak ayarladığımızda F12 tuşuna bastığımızda bakın şimdi gördüğünüz gibi tam bir top haline aldı. Ama direkt kaba şekilde geçiyor. İşte bu kaba şekilde geçmesinin önüne varmamız için bizim ne yapmamız gerekiyor? Transition komutlarından yararlanmamız gerekiyor. Evet. Peki transition'ı nereye vereceğim? Yani en çok karıştırılan husus bu zaten. Transition değerlerini ilk duruma verirsiniz. Çünkü ilk durumdan ikinci duruma, yani burada background color black'ti. Burada chocolate'a döndü. Border radius burada yazmasam da sıfırdı. 100'e döndü. İşte bunların hepsi bir geçişin göstergesi. Peki bu geçişi yazabilmem için ilk başta transition property ile başlıyorum. Şimdi transition property, transition yani geçiş özelliği anlamına geliyor. Burada bakın all, none, initial gibi özellikler var. All derseniz mesela burada kaç tane özellik değişiyor? Hover'da kaç tane özellik varsa o kadar değişim var demektir. Burada iki özellik değişiyor. All derseniz bütün transition özelliklerini değiştirmiş olursunuz. Burada all diyelim, sonradan tekrar başka konulara değineceğiz. Transition property all dersek bunun içinde değişiklik varsa buradaki bütün özelliklere göre değişim sağlar. Transition property bu şekilde. Transition duration. Arkadaşlar geçiş zamanı, geçiş zamanlaması kaç saniye olsun? Mesela burada 1 S yazarsanız 1 saniye şeklinde olacaktır. Peki yarım saniye nasıl yapılıyor diye soracak olursanız .5 S dediğinizde yarım saniye şeklinde istediğiniz herhangi bir değeri yazabilirsiniz. Ben 1 saniye boyunca gerçekleşmesini istiyorum. Yani siyahtan chocolate'a, yani black'ten chocolate'a 1 saniye içerisinde bu işin olup bitmesini istiyorum. Ve transition timing function. Bu da transition timing function arkadaşlar, bunun nasıl bir değerde gitmesini, yani hızlanıp yavaşlayarak mı yoksa lineer bir şekilde mi, ease in out şeklinde mi, mesela bu şekilde önce hızlanıp sonra yavaşlayarak mı yoksa sonlara doğru yavaşlayarak mı şeklinde burada aslında geçiş efektinin hız durumunu gösteriyor. Ease dedim. Bu şekilde bıraktım. Şimdi F12 tuşuna bastım. Bakın şimdi daha deminkinden çok daha hoş bir transition'la karşı karşıyayım. Bakın dikkat ederseniz bir saniyede gerçekleşiyor tüm olay ve arayı dolduruyor. Bakın siyahtan chocolate'a gelinceye kadar o arayı kendi renkleriyle dolduruyor. Ayrıca border radius özellikleri de sıfırdan 100'e doğru yavaş yavaş gördüğünüz gibi bir saniye içerisinde olan bir efekt oluyor. Mesela ben bunu .5S dediğim zaman F12'ye bastığımda bakın çok daha hızlı. Hatta şu şekilde .5S değil de mesela 1S o kadar hızlı bir şekilde gerçekleşecek ki sanki hiç geçiş efekti yokmuş gibi göreceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde ne yapabilirsiniz? Gerçekleştirebilirsiniz. Peki burada Transition Property'de all'dan başka bir şeyden daha bahsetmiştim. Burada istediğiniz değere transition uygulayabilirsiniz. Mesela dediniz ki kardeşim ben siyahtan tamam chocolate rengine dönsün. Ama ben sadece border radius'a böyle bir ara doldurması yapmak istiyorum, geçiş efekti yapmak istiyorum dediniz. Yani burada sadece border radius yazmanız yeterlidir. Şimdi buraya bir F12 çektiğimizde bakın şimdi yenile diyorum. Bakın siyahtan chocolate'a geçerken, ki bunu şöyle gösterirsem daha iyi. Şu saniyeyi uzatayım. Mesela 3 saniyede gerçekleşsin. Bu defa daha mantıklı olacaktır. Şimdi bakın 1, 2, 3. 3 saniyede border radius kendine geldi. Ama dikkat edin, siyahtan chocolate'a hemen geçti. İşte bu tamamen neyle alakalı? Transition property'de sadece border radius'un ben animasyonlu güzel bir geçiş efektine sahip olmasını istediğim için böyle bir şey yaptım. Peki diyelim ki şurada 4-5 tane değer var. Ben 2 tane değerin değişmesini istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Virgül ile mesela border radius'tan sonra background color dedim. Bu şekilde de yaparsanız yine aynı şekilde geçiş efekti uygulanmış olur. Bakalım. Bakın şimdi siyahtan chocolate'a da geçti. Border radius'u da kendi kapsamına aldı. Ama ben ikisini tek tek yazmak istemediğim için, bundan buna geçişte bütün hepsinin olmasını istediğim için şunların yerine ne yazıyorum arkadaşlar? Şunu da bu arada şöyle, pardon, Ctrl Z dedim. Şöyle yorum satırı haline alalım ki sonradan baktığınızda neydi diye düşünmeyin. Buraya geldim. Tabi şunu şu şekilde Ctrl X deyip şu tarafa yapıştıralım. Şuraya dedim ki all, yani hepsini kapsasın şeklinde yaptığımda gördüğünüz gibi gayet hoş bir şekilde geliyor. Bir de şunu bu arada bir saniyeye alayım, daha hoş dursun. Şimdi bakın yeniledim. Gördüğünüz gibi bir saniyede olayı çözmüş olduk. Bir de son olarak transition'larda transition delay. Delay gecikme miktarı arkadaşlar. Geçiş efektinin gecikmesi. Mesela transition delay mesela ne diyelim 2 saniye şeklinde dediğim zaman ne olacaktır? Ben hover olayını gerçekleştirdikten 2 saniye sonra bütün olaylar çalışacaktır. Şundan bahsediyorum. Mesela geldim bunun üstüne 1, 2 dedim, ondan sonra başladı. Yani bu gecikmeyi de bize ne sağlıyor? Bakın üzerinden ayrıldım, 2 saniye sonra kendine geldi. Bu tamamen transition delay olayıyla mümkün. Bu da neydi? Geçiş gecikmesi diyelim şuna. Hemen şurada ne diyelim? Geçiş Hızı türü diyelim arkadaşlar. Şuna da geçiş hızı dedik arkadaşlar. Ve son olarak bu da neydi? Şöyle yapalım yine. Geçiş özelliği dedik. Evet arkadaşlar, özellikle burada yapmamız gereken şu üçü özellikle önemli. Ama şunun da kullanıldığı yerler var. Transition olayı aslında bu dört komuttan ibaret. Peki sadece kutu mu olay? Hayır. Her şeye biz ne uygulayabiliriz dedik? Geçiş efekti uygulayabiliriz dedik. Mesela geldik img'ye. Img src'de hemen resim.jp'yi getirdim ve burada img'ye geldim. Dedim ki sevgili img, ama tabii ki bu ne? Tag olan, yani etiket olan img. Senin height'ın kaç olsun? 200 piksel. Width'in de aynı şekilde 200 piksel dedik. Bu sefer daha farklı bir transition göreceğiz. IMG'ye ne zaman ki hover olduğunda bunun yani resmin büyümesini istiyoruz. Ctrl S. Öncelikle bir şey yapmadığımız haline bakalım. Bakın resmimiz bu. Bunda hala geçiş efektimiz mevcut. Bir sıkıntımız yok. Burada bunun üzerine geldiğimde hem bir border'ı olsun hem de bana doğru bir büyüsün şeklinde bir durum istiyorum. Burada ne yapacağız? Transform komutlarından yararlanabiliriz. Mesela transform, bunu ayrı bir ders olarak çekmeyi düşünüyorum zaten. Transform scale dediğimizde scale arkadaşlar işte ölçeklendirme olayı. Scale 2 dediğimizde kutu 2 kat büyür. Yani 200 ise 400, 200 ise 400 şeklinde, 400 ise 400 piksel şeklinde olacaktır. Şimdi Ctrl S diyelim. Bir F12 çektiğimizde bakın bu böyle. Yani kaba bir şekilde ne yapmış oluyor? Olmuş oluyor. Ama ben bunu şimdi biraz daha adam etmeye çalışacağım. Tabi burada ne de kullanalım? Border'da kullanalım. Border'da hoş gider buraya. 3 piksel solid ve white, yani beyaz bir çerçeve istiyorum. Yani burada yaptığım aslında ne arkadaşlar? Şöyle tabi arka plan <laughs> beyaz olduğu için görünmüyor. Şuradan hemen black diyelim arkadaşlar. Şöyle F12'yi çektik. Bakın gördüğünüz gibi üzerine geldiğim zaman siyah çerçeveli bir resim. Ama transition vermeyince gerçekten çok kaba bir şekilde geliyor. Burada öğreneceğimiz ikinci husus şu transition ile alakalı. Transition dediğimiz olayı illa böyle 4 satırda yazmamız gerekmiyor. Ki genelde yazım mantığı şu şekildedir. Neleri etkileteceğiz?
All, hepsini, bir boşluk, sonra duration yani kaç saniye olsun, nokta 5 saniyede bir boşluk ve bunun türünü belirtmiş oluyoruz. Bakın bu üçlü kombinasyon gayet sitelerde kullanılan kombinasyondur. Delay'i ekleyebilir miyiz? Sonuna ekleyebiliriz. Ama şimdi gecikmeli gelmesini istemiyorum ben. F12 dedim. Şimdi yenile dediğimizde bakın gördüğünüz gibi bu şekilde çok daha hoş, efektif bir şekilde geçiş efektimiz uygulanmış oldu. Gördüğünüz gibi. Gayet başarılı. Şimdi buraya kadar bir sıkıntımız herhalde yok. Şimdi burada tabi transform scale 2 dedim ben ama bunu başka nasıl yapabilirdik? Height'ını 400, width'ini 400 deseydim de yine aynı sonuca ben ne yapacaktım? Ulaşacaktım. Bir de size ne demiştim ben? Yazılara veremez miyiz? Yazılara da verebiliriz. Mesela burada bir P elementi oluşturduğumuzu düşünün. P elementine diyorum ki bu geçiş efektidir şeklinde Ctrl S dedim. Burada geldim. P'lerin hepsine bir değer veriyorum. Diyorum ki burada ne yapalım? Font size'ından başlayalım işe. 18 piksel olsun. Font weight'ini biraz şöyle 600'lerde tuttuk. Bir bakalım öncelikle. Evet, bu geçiş efektidir. Üzerine geldiğim zaman ben bunun buradan buraya doğru kaymasını ve kırmızı olmasını ve fontun büyümesini istiyorum ama bunun efektif bir şekilde olmasını istiyorum. Şimdi buraya geldim. Dedim ki P hover dedikten sonra font size'ını burada ne yapalım? 24 piksele çıkaralım. Önce biraz düşük gidelim. Color'ını red yapalım. Burada. Color red olsun. Başka da bir de şöyle bir şey yapacağız. Ne yapalım? Transform Translate X. Bu dediğim gibi transform konusunu ayrı bir ders olarak göreceğiz. Burada soldan sağa doğru, yani x ekseninde kaydır şeklinde düşünebilirsiniz. Burada ne diyelim? 100 piksel sağa doğru kaymasını istiyorum. Şimdi herhangi bir transition vermeden bu şudur. Evet, gördüğünüz gibi. Hatta 100 pikseli de az koymuşum. 200 piksel diyelim. Şöyle daha rahat anlamanız açısından. Şuraya geldim. Bakın gördüğünüz gibi bu aslında hover efekti bu şekildedir.
Ama ben bunu şimdi ne yapacağım? Animasyonlu hale getireceğim. Başka bir kullanım da şudur arkadaşlar. Yine transition şeklinde verilir. Artık her zaman her zaman all yazmanız gerekmiyor. Hover'ın içinde ne varsa olsun diyorsunuz. O yüzden all yazmama da gerek kalmadan 0.5 S diyorum. Yani yarım saniye ve burada da diyorum ki lineer şeklinde, mesela bu sefer de farklı bir şey olsun. Yani sadece duration ve timing function'ı belirttim burada. Ctrl S F12'yi çektim. Bakın şimdi gördüğünüz gibi ne yapıyor? Lineer bir şekilde şu şekilde hareket etmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Burada tabi arkadaşlar bu hover oldukça tetiklendiği için burada tabi daha farklı bir durumda görüyor olabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi P elementinin üstüne geldiğim anda bu şekilde gayet efektif bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. Burada istediğiniz efekti ne yapabilirsiniz? Uygulayabilirsiniz. Bizim aslında gördüğümüz, bakın uzun versiyonu şu şekilde. Böyle de yazabilirsiniz. Şu şekilde de yazabilirsiniz. Ya da şu şekilde de yazabilirsiniz transition olayını. Transition'ın aslında derinlerine kadar girdik. Burada en çok karıştırılan hususu da söyledim. Burada hover kısmına yazılıyor genelde bu transition'ları yazanlar. Ama tabii ki böyle bir şey yok. Bir durumdan diğer bir duruma geçişi temsil ediyor. Yani ne zaman tetiklenirse ona göre davrandığı için biz asıl olan elemente, yani ilk değerlerinin verildiği elementin olduğu yere transition komutlarını yerleştiriyoruz. Bununla alakalı da aslında bir site var. Bu site güzel bir site. Neredeydi o site? Hemen bakıyorum. Evet. Buradaki sitede arkadaşlar matthewlin.com'da bize transition duration olaylarında mesela burada lineer, işte kübik, quart gibisinden bakın gördüğünüz gibi nasıl olacağıyla alakalı aslında çok güzel bir site. Lineer mesela. Ben bu lineerin mesela burada left efektini verdiğimde bunun buradan buraya bu şekilde gittiğini görebiliyorum. Ya da bunun mesela width'inin nasıl değiştiğine bir bakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi width'i nasıl değişiyor? Bu şekilde değişiyormuş. Ama ben diyorum ki kendime göre bir hızlanma tipi belirleyeyim. Bakın şöyle bir şey olsun. Şöyle. Şöyle yaptım. Bakın gördüğünüz gibi left'ten right'a nasıl geliyor bakalım. Bakın ilk başta yavaş yavaş hızlı bir şekilde gelmiş oldu. Mesela burada kendi özel komutları var. Mesela bakın şöyle yavaştan bir anda hızlandı. Bakın yavaştan bir anda hızlandı şeklinde herhangi bir şey alabilirsiniz. Burada da 500 dediğim milisaniye cinsinde. Burada tabii 1000 yaparak 1 saniyeye de çekebilirsiniz. Peki bu sitenin güzelliği ne? Bu sitenin güzelliği burada işte ayarlamalarınızı yaptınız. Kendinize göre bir hız tipi belirlediniz. Burada ona göre otomatik olarak oluşturulan bazı şeyler var. Burada hemen gelip şuradaki mesela kübik bezier, şuradan bir şey beğenelim mesela. Ne diyelim burada? Şu nasıl bir şeymiş bakalım. Şöyle bir şey. Evet. Bunu mesela beğendiğimizi varsayalım. Burada yapacağımız olay şu. Şu cubic bezier dediğimiz kısmı, bakın all 500 milisaniyeyi almama gerek yok. Sadece timing function'ı almam yeterli. Sağ tıklayıp kopyala diyorum ve burada mesela nereye yapıştırayım? Lineer kısmı yerine timing function burasıydı hatırlayın. Şuraya yapıştırdım. Ctrl S F12'ye bastığımda benim bu P dediğim olay orada olan timing function'a göre gelecektir. Sitede olduğu gibi. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bayağı bir transition konularına odaklanmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.